RKS VRS125. Baba bana motor al diye ısrar eden bir çocuğunuz varsa, arabanızın ya da büyük motorunuzun yanına küçük CC böyle terlik gibi giyip binip gidebileceğiniz bir motor arayışınız da varsa, sıfırdan motora başlamayı düşünüyorsanız ya da bu motoru ticari amaçla kullanacağım diye 125'lik CC motor arayışınız varsa bu motor tam size göre. Neden size göre? Çünkü 12,5 Nm torkun yanına 14,5 beygire sahip. Ön arka disk artı ABS. Bu birçok scooter'da 125 sınıfında Japonlarda bile bulamayacağımız özelliklerden bir tanesi ön arka disk artı ABS olması. Motor bu konuda da çok güvenli. Gaz tepkisi çok güzel. Yeni başlayanlar için bir yere kadar gaz tepkisi yok. Bir yerden sonra kontrollü bir şekilde gazını arttırabiliyorsunuz. Sürüş konforu çok güzel. Herhangi bir yolun taşını, tokacını vesairesini hissettirmeyen amortisörlere sahip. O yüzden de çok konforlu bir motor olarak karşımıza çıkıyor. Vibrasyon neredeyse sıfır. Ben hissetmiyorum.